Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta Epic Minigames oynuyorum. Ee, şöyle ölürsem video biter challenge yine. Az önce bir tur girdim, kazandım. Bu ikinci versiyon olacak. Ölürsem video biter challenge'ın. otuz saniye olsa bile video yayınlayacağım videoyu mecbur. Neyse. Şimdi bu dikenli topaç ne? Sürücüyü kontrol etmeye başlamaya başlama. Başlama sakın. Sakın, ben bu oyun olduğunu bilmiyorum, başladı. Allah, ne olacak? E ne oluyor? Hayır yani bu oyun modunun amacı. He. Tamam. Sür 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 sür. Allah. Aa, öldüm öldüm. Ölmemişim. Ben de öldüm sandım. Arkadaşlar kırk saniye, otuz saniye daha dayanabilirse eğer karakterim. Allah. Oy, bana doğru geliyor. Tamam, gelmedi. Benim peşimi bıraktı. yirmi saniye var. Kalabalıktan uzak durun. Çünkü kalabalığa yönelecektir. Bak, kalabalıktan uzaktayım. Bana yönelmedi, gördün mü? Tam da arkasındaydım. beş saniye daha dayanır ya. Değil mi? üç, iki, bir, sıfır. Harika. Kazandık. Video en azından en az iki dakika olacağını garantiledim. Ha. Bir sonraki mini oyun. Bu arada iki ya da üçüncü adım şuraya çıksın yeter. İlk, illa tam birinci olmama gerek yok. Bomba topu mu? Arkadaşlar video burada bitti. Bay bay. <laughs> Net kaybettim burada bomba topunda. Ya bu şans gerektiriyor. Discord'dan arıyorlar. Allah. Bombacı. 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 Az önce üstüm bir siyahladı. Yani bomba geldi ama gitti. Aramayın Discord'dan. Aha. Öldü. Hayır. Hayır, bana gelecek. Hayır, bomba bana geldi. Heh, bomba bende değil. Hayır, bomba bende. Ya hayır. Video bitti. Bu kadar kısa olmamalıydı. üç dakika video mu olur?
Bunun telafisi için üçüncü videosu hemen gelecek. Arkadaşlar o zaman ben bu videonun sonuna geleceğim. <laughs> Kuralları bozmayacağım. <laughs> Öf, çok kötü oldu. Neyse. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. Discord sunucuma katılırsanız sevinirim.